Ben de e, basın mensuplarımıza bu ilgi ve alakasından dolayı çok teşekkür ediyorum. E, kamuda yaklaşık altı yüz binin üzerinde olan kamu işçisinin toplu sözleşme görüşmeleri süreci e, Ocak ayı itibariyle bizim başlatmış olduğumuz hem Türk İş tarafından hem Hak İş tarafından ve yirmi yedi Şubat tarihinde bakanlığa sunduğumuz taslağımızı bugün İşverenler Sendikası TÜHİS'le birlikte burada istişare etme imkanımız olmuştur. Tabii bu bir taslak. Bu taslak üzerinde taleplerimizi iletirken elbette ki ekonomik durum, çalışanlarımızın alım gücü, enflasyon karşısındaki ücretleri vesaire tüm bunlara baktığımızda bir mağduriyet ve her geçen gün eğer bu toplu sözleşme süreçleri uzarsa ekmeğinden bir lokmanın gittiğini de bilerek bu anlayışla tekliflerimizi sunmuş olduk. Tabii İşverenler Sendikası kendi çapında bir çalışma yaparak bize herhangi bir resmi bir teklifte bulunmadı ama maddeler üzerinde başkanımızın da ifade ettiği gibi yine istişareler yaptık. Önümüzdeki günde inşallah yine bir araya gelecek daha detaylı açıklamalarda bulunacağız. Umarım mutlu bir şekilde masada sonuçlanır. Hem çalışanlarımız, hem işverenimiz, hem bakanlıklarımız bu noktada huzurlu bir şekilde aldıkları ücretin karşılığını alın teri kurumadan da almış olurlar. Temennimiz budur. Bu noktadaki hem Türk İş tarafı hem Hak İş tarafı gerekli hassasiyetleri ve gayretleri gösterecektir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
İlk toplantı havası nasıldı?
Sağ olun, var olun.
Olumlu muydu peki?
İyiydi, karşılıklı diyalog çerçevesinde anlaşılmayan ifadede güçlük çekenler madde konusunda biz detaylı açıklamalarda da bulunduk. Karşılıklı güzel bir istişare sonucunda inşallah önümüzdeki günde bu daha da netleşecek diye düşünüyorum.
Teşekkür.